Yiğit Beyefendi, nasıl sizin gibi olabilirim ya?
<coughs>
Bir formül var mı? Ben de çok zayıfım maalesef.
Berkcan LOL girmiş.
Hakkı Bey, Hakkı Bey şimdi şöyle bir
Alamıyorum diyorsun ya.
Buyurun.
şey var. Ben bunları yaparken aşırı derecede kalori ve şeker sarf ettim. Yani bunun için bayağı bekledim ben. Yağlı besinler yedim. Hamburger, pizza, baklava yedim, şeker yedim böyle.
Emek ver. Çin tuzu.
Yok o kadar değil, o kadar abartmayalım da. Onları yedim tabii. Kilo verici bu kilo aldıracak şeyleri yedim. En son <laughs> gördüğün gibi böyle oldum yani.
<laughs> Yani isteyerek mi böyle oldun?
Ya tabii kanka ben hayatın tadını çıkaran biriyim ben. Yani ne bileyim. Şimdi,
Şey gözüyle mi bakıyorsun? Dünyaya bir kere geldin, yiyeyim ne olacak?
aynen kanka öyle şimdi. Ben niye kendim masraf yapayım?
Yan boğazdan gelir.
Anladın mı? Ben niye kendim masraf yapayım? Ölmeyeceğiz mi? Anladın mı yani? Mesela burada herkes ölecek sonuçta.
E Yani hepimiz öleceğiz ya.
Valla o mantıktaymış.
Bu nasıl bir şey biliyor musun? Mesela Ozi gitar çalar, bundan hoşlanır. Ben de vücut yapmaya çalışırım. Bundan hobi aslında bu bir nevi.
Ya benim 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 kimseye şov yapacak halim yok.
Aynen.
Tamam mı? Ben kimse ben ya bilmiyorum
Yo, şov yapmanın şov için değil ki bu zaten.
Kendini mutlu etmek için.
kanka şimdi
Şov değil aslında dinleme biçimi.
hayır hayır ben onu demiyorum. Spor yapacağım da şunu içeceğim de şöyle olacağım da kaslı olacağım da kızlar bana açtık. Ya bunlar boş işler ya.
Yok, kızlar için yapmana gerek yok ki. Bunu kendin için yapacaksın zaten. Biri için
Kendin için yapman yeterli.
İşte ben ben de işte kendim kendimi düşündüğümden böyle oldum ben.
yapmayacaksın ki.
Su aygırı gibi bir şey oldum ben de sonra.
Kanka sana şöyle söyleyeyim.
Estağfurullah kanka.
Hayatta herhangi bir zorlukla karşılaştığın zaman, herhangi bir zorlukla karşılaştığın
Kaç kilosun ki?
yüz yirmi.
zaman öz iraden olmayacak senin. Yani öz iradene yenik düşeceksin.
Ya işte bu kanka şey meselesi. Bir biraz
Arkadaşlar ben müsaadenizi isteyeyim.
Ya bir de sa- bir de
eyvallah eyvallah beraber.
Yatayım artık.
sağlıklı beslenme olayı da var onun içinde.
İyi geceler.
İyi geceler olsun. İyi geceler olsun kardeşim.
Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
Allah'a emanetsiniz.
Geceler.
Ay Hakan'ım.
Görüşmek üzere. İyi geceler herkese.
Yarın konuşuruz yine senin adına.
Sen de görüşürüz.
Konuşalım kanka.
Şimdi ben iki dakika bir sözü almak istiyorum.
Ben yanlış kişiye söylemiş.
Tabii tabii.
Arkadaşlar sözü almak istiyorum ben izninizle. Kusura bakmayın. Şimdi böyle bir şey var. Yani bir insan zayıflaya zayıflaya sıskı olacak. Şimdi bu zayıflamak da önemli de tozunda bırakacağız. Her şeyin bir dozu var tamam mı?
İşte her şey tadında olacak. Çok zayıf olmak da çok kötü.
Ha ha onu diyorum ben de kanka şimdi adam ha ha.
Bu sefer kemik torbası diye dalga geçiyorlar.
Şimdi işte ben işte bunu diyorum bak. Aha çok güzel bir yere başladı. Bak şimdi şişko olsan şişko derler. Zayıf olsan zayıf derler.
Hı.
Ya bizim kimseyi bak kimseyi ciddiye almayacaksın kardeşim.
Kemik torbası.
Sen neysen o olacaksın ya. Ya ben başkası istiyor anladın mı?
Hı.
Ya başkası istiyor ben olmam.
Ama senin düşünmen gereken nokta ne biliyor musun kanka?
Ben olmam.
Şimdi zayıf oluyorsun, kemik torbası oluyorsun. Oturduğunda götün acıyor otur otura. Artık kemik batıyor yani. Et yok çünkü.
Allah benim acımıyor artık.
Üstüne oturacak bir et yok.
Allah
Çok kilolu olunca da ne oluyor? Çok fazla terliyorsun. Artık kendi kokundan nefret ediyorsun.
Evet abi çok.
Bütün gö- yani kat kat oluyor göbeğin. Göbeğin birini kaldırıyorsun, altı terlen iğrenç bir durum oluyor. Çok fazla terliyorsun yazın. E orta ideal kiloyu tutursan bunların hiçbirini çekmiyorsun.
kanka ben ondan dolayı ha ha aynen.
O yüzden zaten hedef bu kanka hani.
Ben ben işte göbeğimin altına falan deodorant sürüyorum ya.
<clears throat>
Deodorantlar yok mu? Ne diyorlar ona?
<laughs>
Kanka bence sen real o değil de bize <laughs> dalgada geçiyorsun da hafiften neyse.
İnanılmaz ya. <clears throat>
Açık konuşuyorum ben arkadaşlar. Vallahi bak. Açık konuşuyorum ya. Kimse bak, birisi için Mert.
Yani konuş konuş. Açık konuş.
Birisi için kanka.
Konuş bir şey söyleme.
Birisi için yani değişmeyin, anladın mı? Hep kendiniz olun yani. Hep öz, özünüz olun yani, anladın mı? Benim demek istediğim bu.
Kanka kendimiz buyuz zaten. Hani kendi hedeflerimiz ben.
İşte kanka kendin değilsin.
Ya Yi- Yiğit mesela bak ben çok zayıf bir insanım tamam mı? Etrafımdaki insanlar diyor ki ya diyor Pelin ne güzel fiziğin var işte. Hani bunun sanki çok zayıf olmanın güzel.
P P'de real değil, P P'ye uyum sağlıyorsun falan böyle. Bayağı sevdim bu olayı.
Yani dediğim gibi arkadaşlar. Kimse için bir şey olmayın yani. Hep kendiniz olun.
<laughs> Kanka bir de devam ediyorsun.
Bir dakika ben Pepe'yi real zannediyordum.
İnanılmaz ya.
Bakmadım öyle ayrıntılı.
Yok.
Real değil mi Yiğit? Bize
Benim kardeşim Instagram
Harbi real.
yalan mı söylüyor?
hesabım bile var. İsteyen baksın. Yiğitcan, Yiğitcan
At hemen bakacağım ya.
Real olmayan Instagram
Akgün bak,
Çok merak
hesabı.
kullanıcı adım benim. Kullanıcı adım Instagram hesabım benim.
Bakıyorum bir dakika.
İnanmayan baksın yani. Ben buyum. Kimsenin korkum yok.
Tamam.
Kanka o olman sıkıntı değil de sanki böyle troll yapıyormuşsun gibi geldi konuşmandan hani.
Hayır. Yiğitcan. Ne? Yiğitcan?
Akgün.
Akgün. Aa hesabına çıkmış bakıyorum.
Kanka harbi güzel troll bu arada ya.
Kanka ben senin fotoğraflarına baktım şimdi.
Yok yok, açıklamaya baktım ya, sayfalarda da paylaşıyor.
Abi seni Zafer bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Benim seni benim real arkadaşlarım <laughs> takip ediyor. Bu sen değilsin abi.
Benim.
Yok zaten o değil de şey bu yani sayfalarda falan da paylaştığı meme oldu.